Diğer arkadaşlarım da burada. Şu yukarı doğru burası park. Fakat buraya tel örgü çektiler. Buradan öbür tarafı park değil. Ormani alan görünüyor. Arkadaşlar orada kaldı. Bu tel örgülerin altında delikler var. Bizim, benim de geçebildiğim tek yer bu küçücük yer. Buradan geçiyorum. Sırtımı alıp karşılara götürüyorum. Diğer grubun yarısı burası da. Burada on sekiz tane var. Bunlar artık yaşça büyükler. Hep altı, yedi, sekiz, dokuz yaşında olanlar var burada. Burada badem ağaçları da var. Çok güzel. Şimdi ben şuradan sürünerek geçiyorum. Ondan sonra beraber karşıya gideceğiz.